Değerli meslektaşlar, merhaba. Teknolojinin nimetlerinden de yararlanarak hem kendi sağlığımızı riske atmadan hem de toplum sağlığını riske atmadan sizlerle bilgi alışverişimizin devam etmesi ve iletişimimizin kesilmemesi için bu videoyu çekmek istedik. Koronavirüs salgını ile birlikte iş yerlerinde işlerin azalması sebebiyle işverenler bir takım ekonomik tedbirler alma gayretindeler. Bu ekonomik tedbirlerden biri olabileceğini düşündüğümüz iş sözleşmesinin belirli süreliğine askıya alma durumunu sizlere anlatmak istiyorum. İş sözleşmesinin belirli süreyi askıya alınması durumu iş kanunumuzda koşulları ve şartları geçmemekle birlikte ücretsiz izinlerde bu durum karşımıza çıkmaktaydı. Biz koronavirüs salgını ile ilgili tedbirler olarak bu durumu irdelediğimizde işverenin talep etmesi, işçinin de rızası olması şartıyla iş sözleşmesine belirli süreliğine ara verilebilir, askıya alınabilir. Bu durumda esas olan noktalardan en önemlisi altını çizmek istediğim durum, işverenin talep etmesi ve işçinin rızasının olması şartı çok önemlidir. Bu durumda işçinin işi yerine getirme ediminden bahsedilemeyeceği gibi işverenin de ücret ödeme yükümlülüğü ortadan kalkar. İşveren ücretin öde, ücret ödeme durumuna istisna olarak bir iki durumdan bahsetmemiz gerekir. Bu durumlardan bir tanesi altmış beş yaş üzerindeki ve kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımızın sokağa çıkma yasağı sebebiyle iş yerlerine gidemeyip iş yapma edimini yerine getirememeleri durumunda dahi işverenin en az bir haftalık ücretini işçiye ödeme şartını yerine getirmesi gerekiyor. Bu durumda e, bir istisnai durum daha var. Eğer iş sözleşmesinde işveren maktu ücret olarak işçiyle iş sözleşmesini imzaladıysa burada izinli olduğu ve mazeretli olduğu durumlarda dahi işveren e, ücretin tamamını ödemekle yükümlüdür. Bu durumları da atlamamamız gerekir. İş sözleşmesinin askıya alınması durumu ile ilgili aldığım notlardan e, birkaçından bahsetmek istiyorum. İş sözleşmesi belirli süreli iş sözleşmeleri de askıya alınabilir mi? Evet, belirli süreli iş sözleşmesi de askıya alınabilir. Bunda herhangi bir engel yoktur.
E, fakat e, dikkat edilmesi gereken bazı durumlar vardır. bir bir iki bin yirmi otuz bir on iki iki bin yirmi tarihleri arasında belirli süreli olarak e, yapılmış bir iş sözleşmesinde bizler bir Nisan iki bin yirmi tarihi otuz Haziran iki bin yirmi tarihleri arasında iş sözleşmesini karşılıklı olarak anlaşarak askıya e, aldığımız durumlar bizim sözleşmemizin sona ereceği otuz bir on iki iki bin yirmi tarihini uzatmamaktadır. Ya da bizler otuz Nisan iki bin yirmi otuz bir Ocak iki bin yirmi bir tarihleri arasında iş sözleşmemizi askıya alırsak da otuz bir on iki iki bin yirmi tarihinde iş sözleşmemiz, belirli iş sözleşmemiz kendiliğinden fesih olacaktır. Bu durumlar iş sözleşmesinin askıya alınması durumu iş sözleşmesindeki süreleri uzatmayacağını bilmemiz gerekir. Askıda olduğu süre içerisinde iş sözleşmeleri peki fesih edilebilir mi? Evet, iş sözleşmesi fesih edilebilir. Buna da engel bir durum yoktur. Fakat burada ihbar süresiyle ilgili duruma biraz dikkat çekmek istiyorum. İhbar süresinin başlangıç tarihini muhakkak iş sözleşmesinin askıya alma durumu sona erdikten ve işçi çalışmaya başladığı tarihten itibaren bu süreleri dikkate alabiliriz. Dolayısıyla işveren iş sözleşmesinin askıya alınma durumunun kalkmasını beklemeden eğer iş sözleşmesini feshetmek istiyorsa bu durumda ihbar tazminatı ödemekle yükümlü olduğunu bilmesi gerekir. İş sözleşmesinin askıya alınma durumu e, ortadan kalktıktan sonra işçinin tekrar işe dönmesi noktasında işverenin çağrısına uymayan işçinin durumu ne olacak diye soruluyor. İş sözleşmesini askıya aldık. İşçiye artık hadi işinin başına dön dedik. İşçi gelmezse bu durumda işçi sözleşmesini tek taraflı fesih etmiş sayılır. Bu durumda eskiden olduğu gibi e, kanuni hakları yine e, saklı kalmak şartıyla işçi ve işveren arasındaki yükümlülükler aynen devam etmektedir. Bununla ilgili bir değişiklik yoktur. Yani işçinin kendi iş sözleşmesini feshetmiş gibi nitelendirebiliriz bu durumda. Peki askıya alınan iş sözleşmesi bitti. Buna rağmen işveren işçiyi çağırmazsa ne olur? Bunda da yine aynı şekilde bu sefer iş sözleşmesini tek taraflı olarak işverenin feshettiği durumdan söz edebiliriz. İşçi için kıdem tazminatı, ihbar tazminatı ve kanunun diğer hakları doğmakla birlikte eğer iş yerinin iş yeri de gerekli koşullar içerisinde ise bu durumda işe iade davası açılması da söz konusu olabilir. Yani işveren iş akdini kendisi tek taraflı olarak fesih ettiği durumlardaki hükümler yine aynen geçerliliğini sağlamaktadır.
En çok sorulan sorulardan bir tanesi de iş sözleşmemiz askıya alındı, bu süre içerisinde işsizlik maaşına başvurabilir miyiz diye soruluyor. İş sözleşmesinin askıya alınması durumu iş sözleşmesinin fesih edildiği anlamına gelmemektedir. Sadece belirli süreliğine bu durumu askıya aldığımızdan bahsedebiliriz. Dolayısıyla dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunda bahsedilen işsizlik maaşının e, hükümlerinden bahsetmemiz gerekirse kanunda aynen şöyle diyor. Hizmet akdinin sona erdiği tarihten önceki yüz yirmi gün içinde hizmet akdi devam etmekle birlikte hastalık, ücretsiz izin, disiplin cezası, gözaltına alınma, yükümlülükle sonuçlanmayan tutukluluk hali, kısmi istihdam ile grev, lokavt ve genel hayatı etkileyen olaylar, ekonomik kriz, doğal afetler nedeniyle iş yerinde faaliyetin durdurulması veya işe ara verilmesi halinde prim yatırılmayan süreler için Sosyal Güvenlik Kurumu kayıtları esas alınır ve yüz yirmi günün hesabının prim yatırılmayan e, bu süreleri kesinti sayılmaz diyor. Buradan ne anlıyoruz? E, siz işsizlik maaşına tabii ki askıya alınan iş sözleşmesi sebebiyle başvuramıyorsunuz. Fakat iş sözleşmesi askıya alınma e, işlemi bittikten sonra tekrar işinizin başına döndünüz. Bundan bir ay geçti. Sonrasında iş akdiniz feshedildi. Bu durumda işsizlik maaşına başvurabilir misiniz? Evet, başvurabilirsiniz. İşsiz iş akdinin e, askıya alınması, iş sözleşmesinin askıya alınması durumunda e, adınıza yatırılmayan sigorta primleri dikkate alınmaz. Askıya alınmadan önceki yüz yirmi güne bakarak ve sonrasındaki günlere bakarak bu sürelere göre işsizlik maaşınız hesaplanacaktır. Bu süreler arasında eğer yüz yirmi günde bir kesinti yoksa işsizlik maaşı almaya hak kazanabilirsiniz. Kıdem tazminatıyla ve yıllık izinle ilgili durumda da iş sözleşmesinin askıya alınması halinde bu sürelerde geçen süreler hem kıdem tazminatına hem de e, yıllık ücretli izinle ilgili günlere sayılmamaktadır. Dolayısıyla kıdem tazminatı hesaplamasında bu süre zarfında geçen iş sözleşmesinin askıya alındığı tarihler arasındaki süreler hesaplamaya dahil edilmez. İş sözleşmemizi karşılıklı olarak işveren ve işçi olarak e, anlaşarak askıya aldık. Aylık prim hizmet e, bildirgesini nasıl vereceğiz? Eksik gün nedenine diğer e, belirterek e, giriş çıkış işlemi yapmadan e, aylık prim hizmet e, bildirgesini vermemiz gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken durum, bu durumu işçiye yazılı olarak e, iş sözleşmesinin askıya alınması durumunu yazılı olarak bildirmemiz ve bunu da muhakkak dosyalamamız gerekir. Daha sonra Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan e, bu e, eksik gün nedenlerinin diğer e, olmasının sebebi ne olduğu bize sorulduğu zaman geriye doğru düzenlenemeyecek olan evraklar e, olarak onlara bir belge göstermemiz gerekecektir. Bu noktada e, bu belgenin de geriye dönük düzenlenemeyecek bir e, evrak niteliği kazanabilmesi için ya noter kanalı üzerinden bu e, bildirimi yapmamız gerekir ya da iadeli e, taahhütlü olarak e, işçiye tebliğ edebileceğimiz gibi yine iadeli taahhütlü olarak ilk ay Sosyal Güvenlik Kurumu'na göndereceğimiz e, prim hizmet belgesinden önce durumu anlatan bir dilekçeyle kuruma bu durumu bilgi vermemiz gerekebilir. Bu durumu ileride delil niteliği taşıması için muhakkak posta kanalıyla yapmamızda da fayda vardır. Umarım çektiğimiz video faydalı olmuştur. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Teşekkür ederim.